Evet, hepinize selam ponçikler. Bugün sizlerle beraber yine bir Brawl Stars bölümüyle karşınızdayım. Uzun bir zamandır böyle, yani çok da uzun olmasa da yine bir böyle bir uzun bir zamandır yine video atmıyordum. Ee, ben de dedim bari madem e, Brawl Pass'i bugün azıcık da olsa biriktirdim. Hemen videosunu çekeyim yani direktmen. Ben de kararlandım abi. Yine Ponçik Lord hesabımızda abi. Mükemmel bir kutu açı kutu açımı a, a, açılımıyla karşınızdayım yine. Bakalım, çoktan başladım bile ben yani, yardırıyorum gidiyorum. Aha! Ne geliyor? Barley geliyor. De, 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 de. Müzik birazcık farklı çaldı ama olsun. Abi ben mega kutuyu en sona saklıyorum. Hemen güç puanımızı yeni gelen karakterimiz Barley'e verelim, Barley'e. Evet, bundan bir karakter çıkmadı ve abi sıra Megaları megasında ve altı yazıyor. Bakalım kim geliyor? Rosa geliyor. Güzel. Güzel yani, bu sefer bak güzel bir kutu açılımıydı yani. En azından böyle az bir karakterin çıktığı bir video olmadı. Bunu ben bağlamamışım. Bağlamamışım ya. Ee, başka bir yerde kutu kalmadıysa ben video bitirmek istiyorum ama ha tamam. Ee, arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinizi seviyorum. Bay bay.